Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tanışma videosu çekeceğim. Benim adım İsmail, soyadım Katrancı. Güzel videolar çekmeye çalışacağım. Wolf Team ve Minecraft videoları çekeceğim ama siz başka oyunlar isterseniz onları da çekerim. Sizin isteğinize bağlı. Kanalıma abone, abone olun ve beni geliştirin. Daha güzel videolar çekebileyim. Bu sayede hem gelişirim, hem güzel videolar çekerim, hem de abone sayısını arttırırım. Abone olunca iyi oluyor tabi. Arkadaşlarla falan iyi eğleniyorsun. Hava atma da eğlenceli oluyor. Bugün sizlere tanışmak için çekeceğim demiştim. Tanıştık artık. Siz de adlarınızı yazarsınız. Öyle tanışıp arkadaş olabiliriz. Birlikte video çekebiliriz. İnternet fenomeni de olabiliriz. Artık size kalmış. Ben bir dahaki videomda oyun videosu çekeceğim. Minecraft videosu çekeceğim. Ondan sonra belki Wolf Team çekerim. Goley çekebilirim. Ama ilk Minecraft çekeceğim. Minecraft küçüklüğümden beri oynadığım bir oyun. İlk defa çekiyorum. Biraz acemiyim. Kusuruma bakmayın. Ses kalitesi de biraz kötü olabilir ama yapacak bir şey yok. İlk defa çekiyorum. Artık bitirelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek